Öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Ben bu şekilde yapıyorum sihirli halkamı. İlmeğimi buradan alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bunu sabitlemiş oluyorum buraya. Daha sonra yine halkamın içine batıyorum. İki tane ilmeğim oldu. İkisini birlikte çekiyorum. Daha sonra burayı e, ayarlıyorum. Bu halkamın içine e, altı tane e, sık iğne yapacağım. Bilmeyenler için bu şekilde yapıyoruz. Toplam burada altı tane tepe olacak. Şu tepeler. Üçüncüyü yaptım. dört, beş ve altı. Daha sonra bu ipi çekiyorum. <clears throat> Ve şu başladığım noktaya batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Ve kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Daha sonra burada bir tane zincir çekeceğim ben. Ee, her tepeye ikişer tane sık iğne yapacağız. Yani altı tane sık iğnemiz var ya, toplamda on iki tane e, bu sırada sık iğnemiz olacak. Bunun için hemen yandaki ilmeğin içine batıyorum. İçine iki tane sık iğne yapıyorum. Hemen yandakine geçiyorum. Onun içine de iki tane sık iğne. Yandakine yine aynı yere. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Toplamda on iki tane tepemiz olsun. on iki tane tepem oldu benim. Onu şu şekilde sayacağız. Bakın iki, iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Tam on ikinci e, tepemin içine e, ben işaret belirleyicisi koydum. Sizde bundan yoksa bir ip de bağlayabilirsiniz. Bu sırada bir tane örüp bir tane artıracağız. Şu şekilde. Hemen sonraki e, tepeye battım. Bir tane sık iğnemi yaptım. Yandakine batıyorum. Buraya iki tane yapacağız. Sonrakine tek, yandakine iki tane, sonrakine yine tek, yandakine yine iki tane devam edeceğiz bu şekilde sıra sonuna kadar. Toplamda on sekiz tane tepemiz olacak. Şunu da çıkartıyorum. Buraya e, en son tek denk geldi ve buraya da çift yapacağım. Yani buraya bir tane artırma yapmış olacağım. Toplamda on sekiz tane sık iğne elde etmiş olacağım. E, daha sonra bunu da yine bunun tepesine takıyorum ki yerimi kaybetmeyeyim.
Daha sonra bu sırada iki tane örüp bir, bir tane artıracağız. Hemen buraya bir sık iğne yaptım. Hemen yandakine batıyorum. Buraya da bir saniye. Buraya da hemen bir tane sık iğne yaptım. Sonrakine iki tane yapıyorum. Aynı yuvanın içine. Daha sonra yandakine tek, bir yandakine yine tek, sonraki tepenin içine çift. İki tek, bir çift. Tekrar göstereyim. Sonraki tepenin içine tek. Bu battığım tepe, bir sonrakine batıyorum. Yine tek. Bakın yine battığım tepe burası ve bir sonrakine batıyorum. Buraya da çift yaptıktan sonra bunu sıra sonuna kadar devam edelim. Toplamda yirmi dört tane tepemiz olacak. Her seferinde şu tepeleri sayın. Eksik olmasın. Sıramın sonuna geldim. İşaret belirleyicimi buraya taktım. Şimdi burada her tepeye birer tane batacağız. Bu şekilde birer tane batıp toplamda e, şurası, yani şu işaret belirleyicimin olduğu yerden başlayarak üç sıra daha her tepeye birer tane batıp e, tamamlayıp gelelim. üç sıra daha ördüm, geldim. Toplamda şuradaki e, dişleri saydığınızda yedi tane olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Toplam yedi tane, yedi sıra olduktan sonra burada ben e, beyaz ipime geçeceğim. Siz istediğiniz e, renkli ipinize geçebilirsiniz. E, burada üç örüp bir artıracağız. Yani devam ediyoruz aslında. İp değişikliği yaptık, yapıyoruz ama hemen şu yandakine batıyorum. Şuradan ipimi çıkartıyorum. Daha sonra şunu da sıkıştırayım. Bir saniye. Şöyle ördükten sonra şu arkadaki pembe ipimi de keseceğim. Biraz şöyle uzun kestim. Daha sonra bunları arkadan bağlarım. Ee, devam ediyorum. Bir tane ördüm. iki, üç. Yani üç tane tek ördükten sonra her tepeye, yani üç tane tepeye birer tane battık. Sonraki tepeye iki tane, yani aynı yuvaya iki tane batacağız. Şöyle iki tane battıktan sonra yine tek.
bir, iki, üç. üç tane tek battıktan sonra sonrakinin içine iki tane batıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Toplamda otuz tane tepemiz olacak. otuz tane tepe oldu şu an bende. Daha sonra buradan yine devam edeceğiz. Burada da dört tane örüp bir artıracağız. Toplamda otuz altı tane tepeye ulaşacağız. Devam ediyorum. Bir tane yaptım. Sonrakine yine bir tane e, sık iğne yaptım. iki oldu. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum sonrakine. Sonrakine dördüncü sık iğnemi yapıyorum. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane sık iğne oldu. Şurada. Şu sonrakine iki tane yapıyoruz yine. Tekrar dört tane tek, bir tane çift şeklinde devam edeceğim. iki, üç, dört. dört tane tek ördüm. Şuradaki tepeme iki tane batacağım. Yine sonrakine tek bir, sonrakine tek iki, sonrakine tek üç ve sonrakine tek dört yaptıktan sonra şu sonrakine çift batıyorum. Bu şekilde dört tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın bu sonuna geldim. Şu işaret belirleyicimi çıkartıyorum. dört tane tek yaptım ve buraya çift yapıyorum. Bu sıramı da tamamlamış oldum. Toplamda otuz altı tane tepem olmuş olacak. Bunu da yine buraya takıyorum. Bu sırada da beş tane tek, bir çift, toplamda kırk iki tepe olacak. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane tek yaptıktan sonra buraya çift batacağız.
Bakın aynı yuvaya iki tane battım. Yine devam ediyorum. beş tane tek, bir tane çift. iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya çift. Bu şekilde bu sıramın sonuna kadar da bunu da e, sıramın sonuna kadar tamamlıyorum. Toplamda kırk iki tane tepem olacak. Sıramın sonuna geldim. E, ilmek belirleyicimi koydum. Ya da işaret belirleyicisi, hangisini diyorsanız. Bu sırada da e, altı tane tek, bir tane çift öreceğiz. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tek, bir tane çift şeklinde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Burada da kırk sekiz tane tepemiz olacak. Devam edelim sıra sonuna kadar. Şimdi sıra sonuna geldim. Yine e, işaret belirleyicimi buraya taktım. Bu sırada eksiltme yapacağız. Bunu da şu şekilde yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane tek yaptıktan sonra burada eksiltme yapacağız. Bunu da şu dış taraftaki, şu tepemizin dış taraftaki şöyle kanadına alıyoruz. Daha sonra sonrakinin de e, kenarından, yani bizden taraftaki kanadından alıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane ilmek oldu böyle. Şu şekilde. Şöyle odaklayayım. Daha sonra ikisini birlikte çekiyorum ve buraya da sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltmemizi yaptık. Devam ediyoruz. Yine sonraki sıradan bir, sonrakine iki, sonrakine üç, sonrakine dört, sonrakine beş ve sonrakine altı tane tek yaptıktan sonra burada yine kesme yapacağız. Şey, eksiltme yapacağız. Şöyle Şu ikincinin de ön kanadından alıyoruz. Bakın tekrar göstereyim. Yani şöyle batmıyoruz. Şu bir tane kanadını alıyoruz. Diğerinin de diğerinin de bir tane kanadını alıp ikisini birlikte çekiyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar eksiltmeye devam edelim. Toplamda kırk iki tane tepem var benim. Şimdi beş tane örüp bir eksilteceğiz. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane tek. Burada yine bu şekilde eksiltmemizi yapıyoruz. İkisini birlikte alıp sık iğne yapıyoruz. Yine beş tane tek yapıp yine aynı şekilde eksiltme yapacağız. Toplamda otuz altı tane tepeye ulaşmış olacağız. Toplamda otuz altı tane tepem var şu an. Ee, bu sırada da dört tane tek, bir eksiltme yapacağız. bir, iki, üç ve dört tane tek, bir tane şöyle eksiltiyoruz. Yine dört tane tek, bir eksiltiyoruz. Toplamda otuz tane tepemiz olacak sıranın sonuna geldiğimizde. Yine şurada da eksiltiyorum. Bu şekilde devam edelim sıra sonuna kadar böyle. Şimdi sıramın sonuna geldim. Toplamda otuz tane tepem var. Burada gözleri takacağız. Şöyle elimde benim gözler var. Siz de bunları temin edebilirsiniz iplikçilerden. Eğer bunlardan bulamazsanız düğme de dikebilirsiniz. Şimdi bunu şurası arka. yedi, burada zaten yedi tane sıra vardı şu beyazın başlangıcına kadar. Daha sonra yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tam şu on ile on birin arasına şuraya şöyle taktıktan sonra arasında sekiz tane diş olacak. Yani bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Diğerini de aynı hizada olacak şekilde şuraya bir yere takıyorum şöyle.
Gördüğünüz gibi tekrar sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, tamam. Daha sonra kilitlerini takacağım. Ki sağlam olsun, çıkmasın. Gözlerimi taktım. Arkası bu şekilde, yani içi. Ee, on ile on birinci sıranın tam arası, e, arasına taktım ve sekiz tane arada diş var. Şimdi devam edelim. Burada otuz tepemiz vardı zaten. üç tane örüyoruz. bir, iki, üç. Daha sonra bir tane eksiltiyoruz bu şekilde. Yine üç tane örüyoruz. bir, iki, üç ve yine eksiltiyoruz. Yani üç tane örüp bir eksiltiyoruz. Toplamda sıramızın sonuna geldiğimizde yirmi dört tane tepemize ulaşmış olacağız. Sıramın sonuna geldim. Toplamda yirmi dört tane tepemiz var şu an. Burada, yani bu sırada şimdi iki tane örüp bir tane eksilteceğiz. bir, iki tane tek ördüm. Bir tane şöyle eksiltiyorum. Yine iki tane örüyorum ve yine bir tane eksilteceğim. Ee, bu şekilde sıra sonuna geldiğinizde on sekiz tane toplamda tepeniz olmuş olacak. Sıramın sonuna geldim. on sekiz tane tepem var şu an. Ee, daha fazla burası daralmadan şu şöyle bir boncuk elyaf içine koyalım. Şimdi devam edelim. Bu sıramızda da bir tane örüp bir tane eksilteceğiz. Şöyle ki hemen şuradan ilk tepeme batıyorum. Bir tane ördüm. Bir tane şöyle eksiltiyorum. Yine bir tane örüyorum. Bu kısımda biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü ağzı gittikçe daraldığı için bir tane eksiltiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Toplamda elinizde, e, yani toplam tepemiz on iki tane olacak. Şimdi bu sırada, e, on iki tane tepemiz var. Bunu altıya düşüreceğiz. Yani yine şöyle ön kanatlardan alıp Bu şekilde. Hiç böyle aralarda şey yapmayacağız. Hepsini böyle toplaya toplaya. Sonda altı tane tepe kalana kadar devam edeceğiz. Böyle. Sonrakini yine iki tane şöyle alıp kesiyoruz. Azaltıyoruz. Sonrakini yine aynı. Bir böyle. Bir diğerinden. Sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Burada ta ki hemen bakayım. üç, dört, beş, altı. Bir tane daha kesmem gerekiyor benim. Şöyle. Ve altıncıyı da şu an kestim. Daha sonra e, burada son altı tane tepemiz kaldı zaten. Bu altı tane tepemizi bir, e, yani şu ipimizi biraz uzun bırakalım, keselim. Şimdi burada şöyle her bir tepeye şöyle bir kere bataraktan şöyle sonrakine şöyle şöyle çekiyoruz ve burayı büzüyoruz. Bu şekilde büzdükten sonra e, yeterli benim için. Şu ipimizi saklayacağız. Böyle şöyle herhangi bir yerden, hatta arkadan bir yerden şöyle şuralardan şöyle çekiyoruz ki burası daha düzgün bir görüntü alsın. Bu şekilde. Şöyle şuraya da bir sabitliyoruz. Ben böyle sabitliyorum ki daha sıkı olsun istiyorum. Şöyle sabitledikten sonra bu ipi de böyle aralardan geçire geçire saklayacağız. Bir tane daha yapayım. Daha sonra ipimi kesiyorum. Şöyle biraz çekeyim.
Unicornumuzun kafası şu an oluştu.